Hayatımız hep merdivenlerden aşağı inmekle geçiyor.
Orijinal değil. Beyefendi ne haber? Allah'a emanet. İyiyiz. Selam söyleyiz. Allah'a emanet. Sağlıkla inşallah. Allah'a emanet. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyorum. Allah Bak, hep hanımefendiler el koymuş bu dükkanlara ya.
Hoş geldiniz.
Ha, niye öyle?
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Maşallah güzel ama. Hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı işler. Ne güzel pırıl pırıl, pırıl dükkanlar var.
Hoş geldiniz. Teşekkürler. Evet ya.
İnsanlar da pırıl pırıl sayın.
Hakikaten öyle. Maşallah ya. Allah razı olsun. İnşallah.
Çok modern insanlarımız.
Çok güzel. Nasıl bilgisayar satılıyor mu?
O aralar inşallah.
Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Sağ olun. Siz de öyle. Güle güle.
Ben hiç böyle bir görüşmedim. Şahı. Maşallah. Allah bağışlasın.
Sayın Bakanım arkadaşlarla.
Allah Hakkari.
Tiyatro ekibi Sayın Bakanım.
Aa, maşallah.
Evet Sayın Bakanım.
Sizle ben görüştü müydüm hiç?
Görüşmedik Sayın Bakanım. Şimdi sizinle tanışmak istedik.
Ha. Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun. Hepimizin inşallah. Bir tiyatro ekibiyle görüştüm ben ama kimle görüştüm ya?
Burada mıydı Sayın Bakanım? Daha olmadı mı?
Ankara'da yok yok. Buralardan bir tiyatro ekibi geldi. Ben yardımcı oldum onlara ama. Allah razı olsun.
Sayın Bakanım biz gelemedik.
Ben tiyatrocuyum biliyorsun.
Sizi burada göremedik. Biliyorum Sayın Bakanım. Abi şöyle geç.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz tiyatro?
Sayın Bakanım şimdi Hakkari yöresine ait bir oyun çıkarmıştık. Onu oynadık.
Ha. Neyi oynadınız?
Yerel Zembeli ile Binevş Hakkari'nin eski miri.
He.
Onu oynadık.
He.
Şimdi Müjdat Gezen'in bir oyununa hazırlanıyoruz.
Ha, iyi hadi bakalım.
Evet Sayın Bakanım öyle.
Kaç kişisiniz?
Biz 20 kişiyiz Sayın Bakanım.
Maşallah. Allah yardımcınız olsun.
Evet çok sağ olun.
Dernek misiniz?
Derneği Sayın Bakanım. Öyle.
Güzel.
Sağ olsun Sayın Valimiz de bizi destekliyor. Sağ olsun.
Destekliyor. Ha, onu soracaktım.
Evet Sayın Bakanım.
Hadi bakalım. İyi bir iş.
Teşekkür ederiz.
Hadi.
Çok sağ olun efendim.
Allah kolaylık versin.
Bakanım teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin.
Allah yardımcınız olsun.
Sen de büyük bir şey yapsana abi. Gel. Çek bakalım. Çek bakalım. Allah seni var etsin. Allah seni var etsin. Selamünaleyküm. Bir de kız kolların üşümedi mi senin? He? Üşümedi mi maşallah? Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş. Gel bakalım. Gel fotoğraf. Hadi bakalım. Allah bağışlasın. Allah bağışlasın. Her bir saçları da yaptırmışlar. He? Ne güzel olmuşlar. Allah bağışlasın. Çok Ankara'da toplantısı oluyor ya. Ben her yere gidiyorum.